Avrupa'nın en gürültülü 15 stadyumu yayınlandı. Listede Türkiye'den Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe'de yer aldı. Gelin bu statlara sırasıyla bakalım. 15 numara De Kuip Hollanda ekibi Feyenoord'un 51.117 kişi kapasiteli stadyumu kendine en son sırada yer buldu. 14 numara Ibrox Rangers İskoçya'nın Rangers takımının 50.817 kişi kapasiteli stadyumu 14. sıraya yerleştiler. 13 numara Şükrü Saracoğlu Stadyumu Fenerbahçe'nin Ülker Stadyumu 50.530 kişilik stadı 13. sırada kendine yer buldu. 12 numara Stade Geoffroy Guichard Fransa'nın Saint-Étienne takımın 41.465 kapasiteli stadyumu kendine 12. sırada yer buldu. 11 numara Anfield Liverpool'un 53.394 kapasiteli stadyumu kendine 11. sırada yer buldu. 10 numara Elland Road Premier Lig ekibi Leeds United'ın 37.792 kapasiteli stadyumu kendine 10. sırada yer buldu. 9 numara San Mames İspanya'dan Atletik Bilbao'nun 53.289 kapasiteli stadyumu kendine 9. sırada yer buldu. 8 numara St. James Park Premier Lig Newcastle United'ın 52.405 kapasiteli stadyumu kendine 8. sırada yer buldu. 7 numara Diego Armando Maradona Stadyum Serie A ekiplerinden Napoli'nin 54.726 kapasiteli stadyumu kendine 7. sırada yer buldu. 6 numara Vodafone Park Beşiktaş'ın 2016'da inşa ettiği Vodafone Park, 42.590 kapasiteli stadyumu kendine 6. sırada yer buldu. 5 numara Karaiskakis Stadyumu Yunanistan'dan Olympiakos'un 32.115 kişilik stadyumu kendine 5. sırada yer buldu. 4 numara Rajko Mitic Stadyumu Sırbistan ekiplerinden Kızıl Yıldız'ın 53.000 kapasiteli stadyumu kendine 4. sırada yer buldu. 3 numara Nef Stadyumu Türkiye'den Galatasaray'ın 52.280 kapasiteli stadyumu kendine 3. sırada yer buldu. 2 numara Celtic Park İskoçya ekibi Celtic'in 61.411 kapasiteli stadyumu 2. sırada yer buldu. 1 numara Signal Iduna Park listede 81.365 kapasiteli Borussia Dortmund'un stadı en gürültülü stat seçilmiştir. Beğeni bırakıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.